Bugün sizlerle beraber böyle bir oyun buldum. Günün inceliği şöyle. Aşağı gidip bombayla oyunu bitirmeye çalışıyoruz. İlk bölümden size göstereyim. Ne kolay. Alevli olduğunuzda da her şeyi kırabiliyorsunuz. Durun arkadaşlar, ben bu reklamı geçip internetimi kapatmalıyım. İnternetle oynuyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Arkadaşlar sorarsanız neden siyahlara basmıyorum, kaybediyoruz. Bu arada çoğunuz bu oyunu biliyorsunuzdur bence. Bakın internetimi kapattım hala mı? Geç şurayı. Oyun da çok kolaymış bu arada. Ateşli kazandım. Top da alacağım diyeceğim de oyuna yeni başladığımızdan paramız yok. Ama yine de deneyelim bakalım. Videoyla veya oyun kazanarak alınıyor ya. Geç o zaman şuraları. Geç. Zaten bizim topa ihtiyacımız yok. Geç şurayı kanka. Bu kadar kolay işte. Bu arada arkadaşlar arada canlı yayın yapıyorum. Brawl Stars oynuyoruz. Çok iyi. Katılmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar ya, videomu izleyen her 10 kişiden abone olan sayı 0. Kesin video geliyor. Yok, gelmiyor. Hadi gel o zaman. Abim sim bozuyor. Bakın ateşlenmediğimizde bu siyah şeylerden çok geliyor, ateşlendiğimizde gelmiyor. Bu nasıl mantık? Arada insan da kafasını bozuyor bu oyun. Hadi bakalım. Bu sefer hiç parmağımı bile kıpırdatmamışım. Hadi bakalım o zaman aşağı doğru. Çekil oradan. Siyah da çok uzun geçiyor. Top almak da neye yarıyorsa sanırım hızlanıyor.
Bu kadar kolaymış oyun. Oyun sonuna kadar çekemeyeceğim arkadaşlar da. Ama 10 dakika, 13 dakika oynarız, bırakırız videosunu. Bu kadar. Bu var. Alalım. Şekli efsaneymiş ya şöyle. Peynir gibi aynı. Peynirler de neydi, kremalar da peynir gibi, peynirler de yere düşer ya böyle, aynı öyle ya. Aşağı doğru. Bir geçelim. Şiş. Sinirim bozdu bu yer işte. Tamam, iyi. Görmedim, bana ne, görmedim, görmedim. Bu kadar. Yok, Instagram hesabım tam var da. Dur. Yani hiç siyah gelmedi. Hı. Bu arada arkadaşlar kutu açma videolarıma çok izlenme gelmiş bu kısa sürelerde. Yani bunun için teşekkürler de like atın ne olur. Ne olur. Videolarda emek veriyorum. Komik yapmaya çalışıyorum. Durdurup oyuna girmeler falan bazen çok zor oluyor. Şurada da bitme süresini gösteriyor. Bir de puan sayımızı gösteriyor. Yani bu kadar puanım var. Her kaybedişimizde o puan sıfırlanıyormuş. Bunu zaten eskiden ablam oynardı. Ben de ondan bakarak örnek aldım. Zaten böyle oyunları çok fazla videosunu çekmeyi sevmem. Çünkü hep aynı video olmaz yani, insan sıkılır hep. Neyse, PUBG'yi seçsek şöyle olur. Hep aynı silah, hep aynı yerde pus. Öldür aynı adamı, bu kadar. Brawl Stars'ta da hep aynı karakteri al, kutu aç. Roblox iyi ama bayağı ya. Hiç bitmiyor. 1000 yaptık. Yapacağım. 10 tane lazım.
Aha 1005 oldu. 1005 puanımız var. 1005 de çok büyük değil. Hadi bakalım. Bu arada bu şey nasıl alev alıyorsa artık. Hadi gel. Geç. Ya sinirim bozuyor bu arada şu şeyler. Hiç gelmiyor ya, çok zor geliyor ama kırabildiklerimiz. Bu arada arada basıyorum ama gitmiyor. O yüzden kaybetmiyorum. Abo. Tamam. Bölüm bence biz ancak 40. bölümde bitiririz bu oyunu. Bırakırız. 100'e 20, 130'a, 200'e kadar falan gelemem de. Bu arada daha yeni bayağı video atmıştım ama geri sildim. Bu arada arkadaşlar videolarını atmadığım oyunları hala oynuyorum.
Arkadaşlar bu arada bu çocuk size çıkma teklif ediyor.
Hayır.
Hayatından çıkar mısın?
Hayır çıkmayın oğlum.
Çıkın arkadaşlar.
Çıkmayın.
Ben onun ebeveyniyim. Abisi. Abiler kadar önemli olmayabilir sizin için ama ben çok önemliyim. Benim abiler küçük kardeşleri döverim.
Dövemez.
Evet.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Kardeşler mi yener abiler mi?
Kesinlikle o
Arkadaşlar 12. dakikada falan bırakacağım da 2000'e yaklaştık. Ve 3'e de yaklaştık arkadaşlar. 2 aboneye çok yakınız. Abone olun bari ya. Bu arada
1 milyonunuz abone olmayan. Yazıklar olsun size. Puh.
tamam şöyle 3000'e gelirsek iyi. 3000'e gelmeden
Video.
ben bir durdurayım arkadaşlar. Arkadaşlar evet videomuz bitmiştir. Yeniden doğduk.
İkili koymacı.
Aha demedim mi? 30'a gelmezsen bu videoyu bitirmem. Puanım sıfırlandı. O kadar da video izledik.
Arkadaşlar normal gider unuttuk biz bu YouTube kanallarını. Hatta çekmiyoruz.
Şimdi dostlarım gerekmiyor. Arkadaşlar bilerek öldüm. Çünkü bu var, bir şey varmış. Bu. Sadece bu bizde açık olan top, bu. Bunu kullanalım, karpuz.
Karpuz kırmızı mı turuncu mu veriyor fark ettim. Ölme efekti güzel değilmiş. Top mavi top olmaz. Bir de kaybettim yanlışlıkla. Bir de kaybetti. Deli. 35 yapmadan bırakamam. 35 yapmadan bırakmam. Bırakmam 35 yapmadan. Ya da bırakırım ya. Tamam, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Dur lan 12 yapak ya. Zaten videomuzda kimse katılmıyor. O yüzden kimse duymayacaktır bu lafımı. <laughs> Tamam bitirek ya.